Ya kusura bakma beklettim. Duruşma uzadı biraz.
Yok ya, ne olacak?
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyidir.
E anlat hadi. Konuşamadık telefonda, merak ettim.
Sana şu Kenan Arca'yı soracaktım.
Hayırdır?
Ya adam çok zengin ama bilen tanıyan yok. Kapalı kutu. Siz birlikte çalışıyorsunuz ya, o yüzden.
Çalışıyoruz da ne oldu ki? Dava falan olsa söylersin herhalde, değil mi?
Yok yok, öyle değil.
E ne o zaman?
Belki tanışmışsınızdır. Sizin şirkete yeni girdi. Zeynep. Zeynep Esen. Yakınım olur.
Tamam tamam, biliyorum Zeynep'i. O konuda bazı sıkıntılar var ama.
Nasıl yani?